Selamlar.
Dostumun patronunuza soruları var. Ve sen bize yerini söyleyeceksin. Ha bir de istifa ettim.
<laughs> Bu eğlenceli olacak.
Buldum onları. Cypher. Hedef nerede?
Üst kata kaçtı. Böyle telaşa kapılmaları çok eğlenceli değil mi?
Hazır.
Sova, bu silah hoşuna gidecek.
Acele et, bana yeter.
Ne istiyorsun bizden? Bir cevap.
Come fresh with an army. You got the gasoline pouring on me. I spit fire, I ain't never been sorry. Belly up the beast, this is my damn story. I always win hands down. Heavy is the head that wears the crown. Money on the plate, but I love the chase. R.I.P. to the one that gets
Seni yine görmek güzel. <laughs>
Gizli adım hakkında ne biliyorsun?
Sen hep böyleydin. Direkt konuya giriyorsun.
Üzgünüm. Ama yine kaybolamazsın. Ghost.
Bir terslik var. Parazit yapıyorlar.
Yeni bir konuma geçiyorum.
Gizli adımın tek bir görevi vardı. Ölüm. Sen en yetenekli elemanımızdın. <laughs> Sırlarımızı başka kime emanet edecektik? Öğrenmeye hazır olmayan bir dünyadan Radyanit'in saklanması. Gerçekte kim olduğunu fark ettiğimizde çok şaşırdık. Bir de gidip onlara katıldın. Söylesene Omen. Hangisi daha çok acıtıyor? Bu makine tarafından parçalanmak mı? Yoksa hayatının en büyük hatasının sana diz çöktürmesi mi?
Cypher, kapat şunu.
Uğraşıyorum.
Şimdi hatayı düzeltme vakti.
Zamanımız kalmadı. Kaçacak yerin yok.
Hayır! Salak.
Dostlar, gitmeliyiz.
Omen, aradığın şeyi buldun mu?
Şimdilik
Viper detaylı bir rapor istiyor.
rapor hazır. Bizzat götüreceğim.
<laughs> Evet, eğlenceli oldu.
Hands up, I am designer. Built from the ground and my house it gets higher. Open up the door, everything I desire. Back down, now I'm here to take what's mine.